Köyümüzde lavanta yetiştiriciliği yapıyoruz. Hasadına da bu yıl başladık. Hasadımız geçen sene göre verimimiz çok iyi. Burada köylülerimizle birlikte beraber üretip beraber hizmette kullanıyoruz. Hasadımız bu yıl tamamlandı. Geçen sene göre çok çok iyi. Lavanta yağlarımızı çıkarttıktan sonra toptan satmak yerine küçük 50 milimlik şişelerde ambalaj haline getirip Baraklı Köyü logomuzu da üzerine yapıştıraraktan vatandaşlarımıza, köylülerimize market fiyatının yarı fiyatına satarak toptan fiyattan daha çok kar elde ederekten bu parayı da bütçeyi de köylülerimizin eğitiminde, camimizin, kültür evimizin, köylerimizle birlikte kullanıyoruz. Demek istediğim buydu zaten.